Dünya nasıl bu hale geldi? Hiç düşündün mü? Tarih boyunca insanların tek bir ortak düşmanı vardı. Şimdi geri döndü. Ve onu sadece sen durdurabilirsin.
Doğru kişi ben değilim. Burada bir yanlışlık var.
Bunca yolu boşuna gelmedim.
İçimde bir güç hissetmiyorum.
Denemek zorundasın. Sen olduğunu biliyorum.
Hayır, yapamam, yapamam.
Dene! <laughs> Beni durdurabileceğini mi sandın? Yapabilirim.